Evet, karabatak da var kuş. Alo. Köpek gezdiriyor, köpek. Şu karabatağın diğer adı daha var ya şunun adı. Geliyor karabataklar. Arkadaşlar şunun adı neydi ya? Karabatak. Yavruşlar nerede yavruşlar? Arkadaşlar bunu biliyorum. Anne babanın kafası beyaz oluyor. Karınları beyaz. Yavrularınki beyaz değil. Haberiniz olsun diye. Arı şahapları beyaz. Herhalde o yetişme anlamına mı neye geliyor? Birkaç tane gördümse yavrularınkinde siyah. Demek olgunlaşınca böyle oluyor. Elhamdülillah Müslümanız kardeş. Peki siz nesiniz kardeş? Müslüman mısınız? Yüzme bilmiyorum kardeş. Dibini görmediğim yerde yüzme bilmiyorum. Bir de burada başka bir amca gezdiriyor. Burada amca gezdiriyor köpek. Erkek kul var ya. İsmini okumak istemiyorum. Yasaklanıyorsun. YouTube'u seni iyice kökünden bir banlayacak seni. Göreceksin kaç santim olduğunu.
Evet arkadaşlar. Burada at çiftliği var. Yine buraya gelebilirim arkadaşlar. Güzel bir yer, hoşuma gitti. Hadi arkadaşlar. Diğer videolarımızda izleyin, beğenin, paylaşın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar, bay bay.